Flare gancık mı o? Nerede görsem tanırım flare gancığı. Flare gancık atmışlar. Benim olduğum haritada flare gancık'a geliyorum. Benden habersiz flare gancık atılıyormuş. Attırmam. Rozon tepesinde arabalar var bu arada. Gene. Abi flare gancık nerede? Bak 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 kalabalık. Ma ne kalabalık. Oğlum bir durun lan. Bir inseydim be. Siz mi attınız lan flare gancığı? Abi ben size kafa atarım bu arada. Sizsiniz. Bak ya siz değilseniz de sizsiniz artık bundan sonra. Ben size bu kafayı atarım abi. Go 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 go. Bak size bir dwoz hareketi yapayım mı? İyi izle. Nasıl ama? Nasıl ama? Bak bak. Oğlum. Bir dakika, bir de ne yaptım ben? Abi dwoz yapınca böyle olmuyordu. Oğlum dwoz yapınca böyle olmuyordu. Hatta bunun önüne düştüm.